Evet arkadaşlar, Fulya ve Doruk parka geldiler. Bakalım parkta ne yapacaklar? Fulya biraz yavaş git aşkım. Dur dur burada. Evet. Evet, parka geldik. Tamam, kenara bir yere park et. Tamam. Terliklerini giydin mi anneciğim? Tamam, indirsin Fulya abla. Kuzeni Doruk Fulya ile birlikte parka geldi. Hadi bakalım, istediğinizi yapabilirsiniz. Bak burada salıncaklar var. Kaydırak var. Aa evet anneciğim, o kırılmış, ona sakın binme, tamam mı? Düşebilirsin, önünde koruması yok. O Yok, onun var. Bak oralarda da var. Oralara da bakalım.
Evet Doruk, ben bu park görmemiştim.
Sen o tarafa git. Bu Doruk buradan kaysın. Gel annem sen gel. O da gelir yanına. Gel bakalım. Kay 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 kay. Oo Doruk.
Aa Doruk, burada oturma yeri de varmış. İnelim mi?
Doruk şuraya gidecek. Atlar var. Hadi gidelim. Fulya çantanı alsana aşkım şuradan hemen. Bekle dur. <laughs> Yok alma. Evet bakın arkadaşlar, burada Doruk'la. Burada neler varmış bakalım. Filler varmış. Koşuyoruz. Bin annem, istediğine binebilirsin. Hangisine binmek istiyorsun? Tamam, ona bin bakalım. Hadi bakalım. Flamingo. Flamingo. Gel bakalım Fulya. Sen de bin. Sen hangisine bineceksin? Sen de turuncuya. Hadi bakalım binin. Çevireyim ben de sizi. Sıkı tutunun. Güzel mi? Sıkı tutun anneciğim.
Ay başım döndü.
Evet. Doruk dönüyor. İnince söyle, tamam mı? Bak şurada da var Doruk. Tamam, o da binecek. Arkadaşın da binsin. Diyorum seni. Uçuruyorum seni Doruk. Tamam, gelecek. Sıkı tutun, sakın açma. Düşersin. Hoppa. Evet. Fulya gel, sen de diğerine bin. Tamam dur, Fulya da diğerine binsin. Uç sen hadi. Çok mu güzel? Güneş vuruyor ya, o yüzden. Hadi bakalım. Uç Doruk uç.
Neydi?
Çok sıcak diye binememiş.
Ama dedem şimdi.
Güneş vuruyor ya salıncağa. Çok sıcak diye binememiş anneciğim.
Abi.
Bak oturamadı. <laughs> Seninki serin mi? Tamam.
Bu ayıp.
Ilık mı?
Dedem.
Evet annem çok sıcak. Ne var orada? Wow, evet annem burada da başka kaydırak var. Çık bakalım nasıl çıkıyoruz oraya? Ki
Bak bakın nerede bir şey var.
şu şeyden de çıkabilirsin. Bak oraya sandalye koymuşlar. Aman bank koymuşlar. Oradan çıkabilirsin anneciğim. Geç istiyorsan. Buradan yukarıdan nasıl çıkacaksın annem?
Ne kadar
Buradan.
Anne bir kadar.
Sıcak mıymış? Güneş geliyor ya.
Bu ne bu ne de
Tamam buradan çıkabilirsin Fulya'nın çıktığı banktan. Hadi gel. Gel bakalım.
Ben
Kay bakalım. Gir bakalım borunun içine. Hadi bakalım. Tut Fulya Doruk'un elinden. Yavaş, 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 yavaş. Doruk bak buradan girsene kırmızıdan. Gir bakalım gir.
Sonra oradan da kayacak.
Bekle beni. Buradan kayabilirsin borudan. Buradayım Doruk. Huhu. Değildir. Kapalı ya. Evet arkadaşlar. Doruk ve Fulya kuzeni parka geldiler. Onların oyun videolarını çekiyorum. Kay bakalım oradan da birazdan videoyu sonlandırırım.
Anne
Kay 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 annem. Kay bakalım. Sıcak mı?
Anne.
O zaman diğerinden kay. Kırmızıdan kay. Kırmızı var ya boru. Dur geliyorum geliyorum geliyorum. Kay oradan. Borunun içinden gir. Şu borudan gir. Kırmızı var ya gir orada. Evet.
Bu ne?
Heh, geliyorum bekle. Anneciğim onu ben tutamam. Baban tutabilir onu. O çok yüksek. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Kay bakalım. Herkese çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Doruk el salla anneciğim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.